Gülüm gitmesen, kalıp dinlesen, ümit varken bir şans versen. Bana aşkım dedin, bana canım dedin, şimdi ne oldu ki bana ayrılalım dedin. Gülüm gitmesen, kalıp beni dinlesen, bu aşk böyle bitmeden, silinmeden listeden. Konumuz aynı değil, sevgimiz aynı değil. Ben sana ölürken gururun karşı gelir. Gülüm gitmesen, kalıp dinlesen, ümit varken bir şans versen. Bana aşkım dedin, bana canım dedin, şimdi ne oldu ki bana ayrılalım dedin. Gülüm gitmesen, kalıp dinlesen, ümit varken bir şans versen. Bana aşkım dedin, bana canım dedin, şimdi ne oldu ki bana ayrılalım dedin. Gönlünü gönlüme verdim, yoluna ömrümü verdim, tenine tenimi verdim. Yar ben seni çok severdim. Bir hayalmiş sanki bir rüyaymış, hep bunu derler, yolun sonu aynı iş. Bir an görmedi gözlerim sanki bir an sarhoş eder. Anki gelir geçer yıllar, akla gelir hatıralar. Hep sokak, hep sokak, ölüm sensiz yaşamak. Gülüm beni bir anlasan, yürekten bir atmasan. Vururum kadehi kaderime, gülerim dünyamın rengine. Görmedim kimseyi dengine, rüzgar vurmuş tenine. Gönül yaradan, hançer arkadan, geçmiş aşktan, gözü dönmüş paradan. Gülüm gitmesen, kalıp dinlesen, ümit varken bir şans versen. Bana aşkım dedin, bana canım dedin, şimdi ne oldu ki bana ayrılalım dedin. Gülüm gitmesen, kalıp dinlesen, ümit varken bir şans versen. Bana aşkım dedin, bana canım dedin, şimdi ne oldu ki bana ayrılalım dedin.